Merhabalar, Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların ebeveyn rolü alması, ebeveynlerin de çocuklaşmasıyla alakalı, rol karmaşasıyla alakalı konuşmak istiyorum. Çocukların fikirlerini almak çok değerli ama çocuk çocuk olduğunu da hissetmeli. Pek çok uzmanın, başta Profesör Doktor Ferhunde Öktem Hoca'nın pek çok programında söylediği gibi çocuğun çocuk olduğuna, küçük olduğuna, her şeyi yapamayacağına, her şeye akıl erdirmesinin mümkün olmayacağına, çocuk bunun farkında olması gerekiyor ve ebeveyninin, kendinden büyüklerin onun yerine karar alabileceğini bilmesi gerekiyor. Şimdi biz bazen bu sınırı aşabiliyoruz büyükler olarak. Şunu söylemek istiyorum. Çocuğun pek çok konuda fikrini alabiliriz ama bir yatma saatine çocuk annesinin babasının yatma saatine karışamaz mesela. Bir ailede eğer bir akşam yemeği hep beraber yeniyorsa çocuğun hayır şimdi yemeyelim, ben acıkmadım, saat 9'da sofra kurulsun deme gibi bir lüksü olmamalı mesela. Ya da gitmenizi istemediğiniz, hani göndermek istemediğiniz bir yere çocuğun ısrar edip ben gideceğim deyip tutturup sonrasında sizin buna izin vermeniz gibi durumlarla çok çok sık karşılaşıyoruz. Bunlar hep sınır problemleri ve rol karmaşası. Şimdi bu başlangıçta sanki çocuğa çok saygı duyuyormuşuz gibi falan görülebilir ama çocuk çocuk olmaktan çıktığında ve bir yetişkinle kendini eşdeğer görmeye başladığı anda bu belki hemen çocuklukta probleme sebep olmayabilir ki oluyor genelde. Ama daha kötüsü ilerleyen yaşlarında, yetişkinlik döneminde bu yapılan araştırmalarla da sabit, çocukta anksiyete ve depresyona sebep olabiliyor. Çünkü çok küçük yaşta bilmediği şeyler konusunda, hayatta tecrübe etmediği şeyler konusunda karar almak zorunda bırakılan diyeceğim, bırakılan çocuklar, tabii ki ebeveynleri tarafından hep bir bakım veren rolünde olabiliyorlar. Hep birisinin yarasını sarma veya kendine çok fazla güvenme Bilmese de, fikir sahibi olmasa da o konuda yorum yapabilme gibi olumsuzluklarla karşılaşabiliyoruz. İşte bu tam anlamıyla bir rol karmaşası. Yetişkin çocuğun sınırlarını çizmek durumundadır. Çocuk çocukluğunu bilmek durumundadır. Aksi halde hani bazen söylenir ya işte biz de bütün şeyleri biz onun fikrini soruyoruz, ona çok saygı duyuyoruz. Hocam hep onun bir dediğini iki etmedik ama neden böyle oldu diye bize geliyorsunuz ya. İşte bunlar hep sınırları koruyamamak ve bizim büyük olduğumuzu unutmamızdan kaynaklanıyor. Bu anlamda çok yeni de çıkmış bir kitap var. Psikiyatrist Kemal Sayar'ın Kendi Özünü Bil diye. Orada hoca ebeveynleşmiş çocuklar diye bir bölüm ayırmış. Bu kitabı da buradan size önermiş olayım. Özellikle o kısmını okursanız çok faydalanacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.